Kalimera Edatları iyice pekiştirmek için ufak bir alıştırma yapalım. Pios sas farti işte Boşluğa bir edatımız gelecek ki anlamı sizden kim gelecek işte sinavlıya konsere. Konsere sizden kim gelecek? Apo mehri iz. Kullanıma dikkat. Sas var. Vakti yağıştan sonra diyoruz burada. Vike çıktı to do uranio tokso. Gökkuşağı çıktı yağıştan sonra. Kullanım dikkat. Ti ya meta ex. Zulevume çalışıyoruz. Ta mesanikta. Gece yarısına, gece yarılarına kadar. Me logo mehri. Potteriri yerisi ne zaman dönecek? To eksoteriko, yurt dışından. Eksedias, metaksi, apo. Elate, döftere, skepsi. İkinci düşünce, burada şöyle bir anlam vereceğiz. Tekrar düşünmeden anlamında geliniz. Horis, kata ti. Ne kadar hatırlıyoruz bakalım. Piyenume tin pediki hara. Gidiyoruz şimdi yönelme, istikamet belirteceğiz bir yere doğru. Nereye? Etiyetiki halde din pediki hara çocuk parkına, oyun parkına doğru gidiyoruz. Bros, horis en. Fachtipi to kudoni ligo. Birazdan Anlamı vereceğiz buraya. Boşluğa bir edatımız gelecek. Çalacak. fa spisi, to, kudone. Zil birazdan çalacak. M, s, peri. Tapabutsiya saz. Ayakkabılarınız. Venine katalila. Uygun değiller. Katalilos sıfatımız uygun. Burada katalila sıfatı papuç ile uyumlu. Buna da dikkat ediniz. Burada şimdi bizim için önemli olan treksimo koşuş, koşma demek. Yani koşmaya, koşmak için uygun değil. Treksimo. Andi ya ek. Agapao ta taksidia mikros. Buradaki kullanıma dikkat edelim. Mikros yalın halde. Küçüklükten anlamında, küçüklükten bir anlamında. taksi diye yolculukları, seyahatleri severim, seviyorum. Se, apo, is. Ton, edi yokse, apoto pehnidi, tis, simperforastu. Davranışı yüzünden, onu oyundan attılar, yani kovdular. Diyohno fiili, ediyokse, Aristos geçmiş zaman üçüncü tekil burada yüzünden anlamda yani negatif bir anlam var davranışı yüzünden anlamı vereceğiz ya veya exetias. yaz ehume ena balkoni oraya feya güzel manzaralı bir balkonumuz var bir balkona sahibiz güzel manzaralı Metaksi, me pren pezmas sindomia ti eine bize ne olduğunu kısaca söyle sindomia nasıl kullanılıyordu hangi edatla ex ek en se esas nikisame ton agona sizin sayenizde olumlu bir anlam var burada dikkat edelim. Nikisame kazandık. Ton agona mücadeleyi, yarışmayı sizin sayenizde kazandık. Hari eksettiyas ya. Sizi tuusan anemun ke izaton havadan ve sudan konuştular. Bahsettiler. Via Peri, ipo, anemo, anemon, izah yeniki yeni ki halde, çoğu halde dikkat edelim. Vias, kreatyeme, namifao, ki kiale sokalata, zorla tutuyorum, yani kendimi zor tutuyorum, yememek için kiale sokalata, yani başka çikolata daha yememek için kendimi Zor tutuyorum. Viyas, zor. Yeniki halde dikkat. Me, meta, se. İse, thematos. Thema, konu. Thematos, yeniki halde. Konunun dışındasın. Is, ya, ektos. Te, veka, ison, saranda. Dört, çarpı diyoruz burada. 10 eşittir 40. 4 çarpı 10 eşittir 40. Via epi C. Bravo sas ke anotera. Aferin size çocuklar. Hitap ediyoruz. Ve daha yukarıya yani daha iyisini başarın. En is iper. Ti yatin apostaseos ekpedersi. Uzaktan eğitim hakkında ne biliyorsunuz? Uzaktan eğitim derken burada bir edatımız vardı. Apostaseos yeni halde dikkat. Ipo ex ya. Permenome tesiris ores edo. Burada 4 saattir bekliyoruz. Ek epi via. Lipon, afta yasimera. Ta leme sta işte, epomena Yasas.